Herkese selam arkadaşlar. Ben Blue Pink'ten Deren Yılmaz. Bugün sizden gelen paranormal hikayeleri okuyacağız. Ve bununla Arya'yla da çekeceğiz arkadaşlar. O zaman like attıysanız, kanala da abone olduysanız okuyalım. Abla bir gün e, mutfakta su içmeye gidiyordum ve su içtiğimde bir siyah adam görüldü ve çok korktum. Ondan sonra gittim ve ablamın sesi geldi. Ondan sonra sabah kalktığımda ablama sordum. Abla sen mi ses yaptın dedim. Ve ablam hayır dedi. Abla çok korkuyorum, seviliyorsunuz. Ya <laughs> çok teşekkür ederim. Diğer yorumumuza <coughs> geçelim. Hadi bakalım. Abla, abla anlatayım ne olur yorumumu oku. Abla e, biz bir gün babaannemlere kalmaya gidiyorduk. Karşıda yaşlı bir tane adam oturuyordu. Yaşlı adamdan çok korkuyordum. Çünkü çok böyle garip görünümü vardı ve o görünümden bayağı bir korkmuştum. Ondan sonra ise e, bir gün adamı e, adamı e, rüyamda gördüm. Ayakları tersti. Kankacığım ondan şüpheleniyorsan hemen oradan kaç diyelim. Ben olsam orada bir dakika bile kalmazdım. Evi ona emanet ederdim. Yani bu da çok paranormal hikayelere girmez ama birazcık korkunç bir şey. Abla şimdi okuyorum. Üçüncüye geçiyoruz. Abla şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bizim ev mezarlığın yanında. Annen hiç düşünmedin mi canım? Mezarlığın yanına ev almayı. Ya arkadaşlar mezarlığın yanında ev ne ya? Geceler cinler girer evinize valla. Hemen okuyorum abla, mezarlığın yanında bir evimiz var. Ee, biz bir gün gece on ikide e, çekirdek almak için Arya'dan mesaj geldi.
Anne mi?
Evet.
Ben şimdi onu dövmeyeyim.
Niye?
Canım istiyor.
Ya anne.
Yanımda dursun telefon.
Ya Deren'im gelsene ya sen neredesin ya?
Anne. Anne Arya'nın dedesi hastalanmış, ameliyat olacakmış. Pelin ara geçmiş ol.
Kim? Şimdi
Giresun Bulancak'a, Giresun'da Bulancak'a gidiyormuş.
tamam da bir eve gideyim ararım şimdi ben ne yapayım?
Ya ararsın işte. Ya bilmiyorum, hastalanmış işte.
Arkadaşlar yer değiştirmek zorunda kaldım ve sonra devam edelim. Arkadaşlar okuyorum şimdi. İşte mezarlığın oradaydı. Biz bir gün okula gittiğimizde mezar e, okuldan döndüğümüzde mezarlıkta çok ürkütücü sesler duyduk ve o ürkütücü seslere bakmak için e, bir arada ok, biz okuldan akşam çıkıyoruz. Ürkütücü seslere bakmak için mezarlığın içine girmiştik gece gece ve oradan bir kuzenim bir tane, aynı okuldayız bu arada, bir tane çocuğun ağlama seslerini ve ürpertici ses duyduğunu kanıtladı. Ve ben de sonra onu söyledikten iki saniye sonra o sesleri duydum ve ayakları ters olan bir ta- iki tane çocuk gördük. Ya arkadaşlar bakın, mezarlığın yanına ev olmaz. Bu çok ürpertici bir olay. Ben olsaydım Allah'ıma emanet, Allah'ıma giderdim gerçekten. O kadar söyleyeyim. Çok korkardım. Korkudan Allah'ıma giderdim. O zaman da edelim arkadaşlar. Telefonu nereye koyayım? Tamam, buraya koydum. Abla ne olur yorumumu okur musun? Abla biz bir kere Giresun Bulancak'a gitmiştik. Ve Giresun Bulancak'ta e, bayağı bir kaldık. Sonra şehrimize geri döndük. Ondan sonra e, şehrimizi bizim eve farklı biri taşınmış. Ama biz bunu bilmiyorduk. Eve girdik. Sonra farklı farklı sesler geldi. Biz de korktuk. Polisi aradık. E, ondan sonra eve kimsenin taşınmadığı ortaya çıktı ve geceleri korkutucu şeyler görüyorum. Oradan hemen kaç kanki. Oradan hemen kaç. Yoksa Allah'ına kavuşursun.
Evet arkadaşlar. Öyle şimdi arkadaşlar. O zaman telefonu farklı bir yere koyup geliyorum. Evet arkadaşlar koydum. Tam sizin arkanıza koydum. Abla, abla sana bir şey söyleyeceğim. Bunu ne olur dinle. Bir kere ben ablamla bir şey yapıyordum. Bir oyun oynuyordum. Ondan sonra yaşlı adamın çığlıkları duyuldu. Ve teyzemin yengesini gördüm rüyamda. O vefa etti. Vefat etti. Canım, teyzenin yengesini nasıl görüyorsun? Hatırlıyor musun? Gördün mü hiç? Ay, vallahi kafam karıştı. Bakın sallıyorsunuz çok fena yapacak. Ben Blue Pink'li arkadaşlarımı, yani Blue'ları ve Pink'leri hiçbir şey yapmam. Onları yapanları, onlara bir şey yapanları çok fena yaparım. <sighs> Arkadaşlar bu bence sallıyor. Arkadaşlar çok komik bir yorum çıkacak herhalde. Bilmiyorum. İşte tamam mı? Öyle gördüm. Dedi ki çay içme. Abla şaka yaptım bu arada. Hepsini salladım. Neyse hoşça kal. Sana gerçek bir hikayemi anlatayım. Tamam. Arkadaşlar bizim evde paranormal, bizim anneannemlerin evinde paranormal olanlar için olaylar yaşanıyor herhalde. Neyse arkadaşlar. Tamam okuyorum. Abla gerçek bu. Bir kere ben, ben babaannem ölmüştü. O gün okula gidecektim ve babaannem dedi ki, babaannemi rüyamda gördüm. Sakın gitme okula. O okulda kavga çıkacak ve dondum arkadaşlar. Ve kavga çıkacak ve birisi onun üzerine ateş attığınca okul alevlere dönecek ve üstüne üstüne depremler olacak dedi. Ve ben o gün okula gitmedim ve okulda hem yangın çıktı hem de deprem oldu. Ama babaannenin, babaannenin rüyasında görmüş ve babaannenin <coughs> dedikleri gerçek. Evet arkadaşlar. Abla ben bu diğer beşinci mi dördüncü emine geçiyoruz. Neyse dördüncü diyelim. Ha, beşinci diyelim. Abla bir gün ben gece saat üçte yatakta paranormal olaylar ve Rum yetimhanesi hikayesi dinliyorum. Arkadaşlar daha demin şey yaptım. Evim yıkılıyor lan. Tövbe yarabbim yaptım. Neyse arkadaşlar o zaman devam edelim. İşte izliyordum ve o gün bir tane ses duydum. Kardeşimin sesi gibiydi. Şöyle diyordu.
Bugün yatağında yatarsan çok büyük kabuslar göreceksin ve dünyadaki en büyük kabusları sen. Ya arkadaşlar gerçekten atmıyorum. Şu anda ekran şurada. Bakın bak. Siz buradasınız ya. Ekran şurada. Gerçekten bakın oraya bak. Hatta göstereyim size. Ay ayağımı kırdım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. İşte ben de o gün uyudum ve rüya gördüm. Rüyamda ailemin öldüğünü, onu söylemek istemiyorum. Ailemin öldüğünü ve benim dünyada tek kaldığımı ve hiç yaşayamadığımı gördüm. Ve o günden sonra asla ama asla gece üçte korkunç videolar izlemem. Akıllandın kanki. Ama olsun size üzülüyorum gerçekten. O zaman hoşçakalın arkadaşlar.